Merhaba arkadaşlar. Bugün zamanı durdurma oyunu oynuyoruz. Koyuya basınca bir şey yok. Z vuruyor. Z'ye basınca bir şey yok. T'ye basınca zaman böyle elimizde ateş topu yakıyor böyle bir. Bıçak atabiliyoruz. Silahla ateş edebiliyoruz. Dummy'lerin canı az bu arada. Huge Held Dummy'lerin daha fazla. Direkt öldü. Zamanı durdurup böyle attığınız şeyle durduğu için en az zamanı durdurdum ya. Bu çok fazla canı olanı ona bir sürü bıçak gönderiyorum. Yaşayamaz. Bir tane de alev topu. Şu anda gördüğünüz gibi bu Huge Halt şeyler çok güçlü. Direkt çarpacak şekilde ayarladım. Bayağı fazla yaptım. Bu kısa bir video olacak. Oyunu göstermelik sadece öneririm. Bay bay.
Kendi tabletimden fazla videosunu izledim ben.
Fazla falan olmadığı için buradan hangi toptalar hatırladım. Merhaba.